Evet, şimdi arkadaşlar geldik ikinci kısma. Burada denkleştirme işlemini yapacağız. Denkleştirme işleminde dikkat ediyoruz. Önce birinci adım diyordu ki kardeşim bunların yükseltgenme basamaklarını bul. Buluyorum şimdi. Burası sıfır. Bakın çinko element olduğu için sıfır. Buradaki çinko ise bu iki nereden geliyor? Tabii ki Z N'nin üstünden geliyor. Artı iki yüklü. Bakın bir tane yakaladım. Sıfırdan artı ikiye yükseltgenmiş. Biri bu. Buraya geldiğimde arkadaşlar şurası bir kök. Ve unutmayın şuraya not alalım. Nitrat kökü eksi bir yüklü bir kök. Dolayısıyla bizim gümüş artı bir almış ve bizim gümüş sağ tarafta da element olduğu için sıfır. Bakın artı birden sıfıra indirgenmiş. Hocam azotlara bakmadın. Evet bakmadım. Bakın N O üçü alıp kalıp gibi buraya yapıştırmış. Hiçbir değişiklik yapmamış. E, o değişiklik yapmadıysa ben niye uğraşayım üzerinde? Oraya es geçtik. Evet şimdi yarı tepkimeleri yazacağım. Burası önemli kısım. Z N sıfırlar Z N artı ikiye dönüşmüşler. Ve iki elektron vermişler. Bakın sıfırdan artı iki yükseltgenmiş. Yükseltgenme yarı tepkimesi. Diğer tarafta A G artılar ise arkadaşlar bir elektron alarak A G'ye dönüşmüşler. Ne oldu bu da? İndirgenme yarı tepkimesi. Taraf tarafa topladığımızda bu ikisini bize redoks tepkimesini verecek ama alınan elektron verilene eşit olmak zorundaydı. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Tutup şurasını iki ile genişletiyoruz. Çünkü alınan verilen eşit olsun diye. iki ile genişlettiğimizde bakın şimdi iki elektron vermiş, iki elektron almış. Taraf tarafa topladığımızda elektronlar gidiyor zaten. Elimizde de şöyle bir denklem çıkıyor. Redoks. Net redoks tepkimesi arkadaşlar bu. Denklem bu. Bakın denkleme neler olmuş. Çinkoların herhangi bir önüne katsayı yazılmamış. Biz de yazmadık. Fakat gümüş artının başına iki gelmiş. iki. Diğer gümüşün başına da iki gelmiş. iki. Evet, geçmiş olsun. Şu an tepkimemiz denkleşti arkadaşlar. Bu biraz kolay gelmiş olabilir. Yavaş yavaş şiddetini arttırıyorum arkadaşlar şimdi. Hani var mı arttıran diyorlar ya, var arttıran, arttırdım. Karşımıza böyle bir soru geldi. Şimdi bu soruya bakarsanız önce ne yapacağız? Yükseltgenme basamaklarını bir bulacağız. Çinkolar sıfırdan, bakırlar pardon, bakırlar sıfırdan bakır artı ikiye dönüşmüşler. Bakın yükseltgenmiş. Şimdi burada azotun yükseltgenme basamağını hesaplayalım. Yaptık, hesapladık arkadaşlar. Artı beş. Siz de hesaplayın, bir kağıt alın elinize. Buradaki azotun basamağı ise artı iki. Hocam burada da azot var, ona bakmıyorum. Niye? Bakın N O üçü gene kalıp gibi buraya yapıştırmış. Bir değişiklik yok, ona bakmama da gerek yok. Başlıyorum şimdi. Bakır sıfırlar, bakır artı ikiye dönüşmüşler. Tam iki elektron vermiş. Bu bizim yükseltgenme yarı tepkimemiz.
Diğer taraftan azot artı beşler ne yapmışlar arkadaşlar? Azot artı ikiye gitmişler. üç elektron almışlar bu arada. Bu da bizim neyimiz? İndirgenme yarı tepkimemiz. Şimdi taraf tarafa toplayacağız. Elektronlar gitsin diye arkadaşlar ne yapalım? Ee, üstteki reaksiyonu bir ufak bir oynama yapalım. Üsttekini üç ile alttakini iki ile genişletelim. Elektronlar altıda eşitlenecekler. üç ile genişletiyorum bakın. üç, üç, burası altı oldu. iki ile genişletiyorum. altı, iki, iki oldu. Taraf tarafa topladığımızda elektronlar zaten gidecek. Şimdi burası çok önemli. İyi dinleyin. Bakın bu özel bir soru. Önce bakırlardan başlıyorum. Bakırların başına üç geldi. Bunun da başına üç geldi. Bunun da başına. Azotların başına lambers diye yapıştırmıyoruz ikiyi. Niye? Çünkü bakın benim azot sağda hem burada hem burada var. O yüzden önce sağ tarafı hallediyoruz. Hadi halledelim. Sağdaki azot artı ikinin başına, yani şunun başına iki geldi. Şimdi azotları sayalım. iki azot burada var. Bakın iki, üç ile çarpıyorum. altı da burada var. Arkadaşlar iki azot burada, altı da burada. Tam sekiz azot var. O zaman bunun başına sekiz. Ama hocam burada iki yazıyor başında. Bu şu demek. Girenlerdeki sekiz tane azotun iki tanesinin değerliği değişti demek. altı tanesinin değişmedi demek. En son hidrojenle işi bitiriyoruz. Bakın burada arkadaşlar sekiz hidrojen var girenlerde. sekiz hidrojen olması için başına dört yazdınız. Tepkimemiz denkleşmiş oldu arkadaşlar. Devam edelim. Evet, şimdi e, bu arkadaşlar elinizde bulunsun. Ben bu P D F'leri videonun altında da bulabilirsiniz. E, bunlar bazen sorularda karşınıza çıkabilir. Yani hangi madde yükseltgen, hangi madde indirgen olarak kullanılır ve bunların kullanım alanları nerelerdir bilin istedim. Bir göz ucuyla gezdirin. Ondan sonra arkadaşlar buraları geçelim. Evet, devam edelim şimdi denkleştirmemize. Bakın karbon sıfırdan tek tek gidiyorum artık. Biraz hızlandım. Karbon artı dörde gitmiş. Azot artı beşten azot artı dörde gitmiş. Hadi hemen tepkimeleri yazalım. Karbon sıfırdan karbon artı dörde gitmiş. Tam dört elektron vermiş. Gördünüz mü? Yükseltgenme yarı tepkimesi. Azot artı beşten azot artı dörde gitmiş. Tam bir elektron almış. E şimdi taraf tarafa toplayacağız ama elektronlar gitsin diye ne yapıyoruz? Önce aşağıyı bir dört ile genişletiyoruz. Buraya dört, dört, dört yazdınız. Bakın elektronlar gitti. Karbonların katsayısı bir. Yani hiçbir şey yazmıyorum. Bıraktım. Azotların başına dört geldi arkadaşlar. Tamam. En son hidrojeni kontrol ediyorum. Burada dört hidrojen var. Bakın burada da dört olması için başına iki yazdınız. Tepkimemiz denkleşti. Geçmiş olsun arkadaşlar. Gelelim bu soruya. Evet, buraya baktığımızda şimdi P'nin yükseltgeme basamağı sıfır burada fosforun. Bu taraftaki fosforun ise artı beş. Hesap yapıyorsunuz arkadaşlar. Kağıt alın elinize. Bunları hesaplayın. Dersin, e, bir önceki dersin en başında bahsettim. Azotun buradaki yükseltgeme basamağı artı beş. Buradaki azot artı iki. Başlıyorum şimdi. P sıfırlar neye dönüşmüşler? P artı beşe dönüşmüşler. Tam beş elektron vermişler arkadaşlar. Yükseltgenme tepkimesi. Azot artı beşler ise azot artı ikiye dönüşmüşler. Tam üç elektron almışlar. Bu da indirgenme tepkimesi. Taraf tarafa toplayacağım ama elektronlar da gitsin istiyorum. Buraya o zaman üç ile burayı beş ile genişleteceğim. on beşte elektronlar istiyorum. üç ile genişletilmiş hali. Bakın burası on beş yaptı. beş ile genişletilmiş hali on beş, beş, beş. Azotların başına da beş geldi. Taraf tarafa topladığımda elektronlar cortladı gitti. P'lerin başına üç geldi. Buradakinin başına üç. Burada da var. Buna da üç. Azotların başına beş geldi. Buraya beş. Buraya da beş. En son hidrojenleri kontrol ediyoruz. Bakın sağ tarafta dokuz hidrojen var. dokuz. Solda beş var. Daha dörde ihtiyacım var. iki tane buraya yazdım. iki çarpı ikiden dört. Yani bu işi de bitirmiş olduk. Evet, ufak ufak şiddeti arttırarak gidelim bakalım buraya. Şimdi önce iyotun yükseltgeme basamağı burada eksi bir. Buradaki iyotun yükseltgeme basamağı sıfır. Arkadaşlar şu kalemimi biraz incelteyim. Kalın yazıyor. Tamam. Evet, azotun yükseltgeme basamağı artı beş. Buradaki azotun yükseltgeme basamağı artı iki. Bakın burada ufak dokunuşlar yapacağım. İyi dinleyin, burası önemli. İyot eksi birler. İyot sıfıra gitmişler. Bir elektron vermişler. Gayet güzel yazdık. Fakat iyot sıfır I iki diye bulunuyor bakın. Şöyle bulunuyor. Biz de ufak bir dokunuşla onu uygun hale getirdik. I iki dediği için iki iyot, iki de elektron. Devam ediyorum. Azot artı beşler azot artı ikiye dönüşmüşler ve tam üç elektron almışlar. İndirgenmeyi de bulduk. Şimdi taraf tarafa toplayacağım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Burayı üç ile genişletiyoruz. Burayı iki ile genişletiyoruz. üç ile genişlettiğimizde burası ne yapar? Burası altı yapar. Burası üç. altıda elektron olur. iki ile genişlettiğimizde altı elektron, iki, iki. Evet, taraf tarafa topluyorum. Elektronlar cortladı. Buradaki iyotun başına altı geldi. Buradaki iyotun başına üç geldi. Azotların başına da ikileri yapıştırdık. Şimdi hidrojenleri kontrol ediyorum en son. Sağ tarafta altı, iki de burada sekiz hidrojen var. dört yapıştırdınız. Tepkimemiz denkleşti arkadaşlar. Geçmiş olsun. Şimdi gelelim alttaki soruya. Artık ufak ufak şiddet artıyor. Bir, bir iki tane daha çözeceğim arkadaşlar. Ondan sonra bitireceğiz. Şimdi bakalım buraya. Ee, arkadaşlar As dediğimiz elementin yükseltgenme basamağı artı beş.
Kükürdün eksi iki. Burada ters çaprazdan buluyoruz böyle. Artı üç, eksi iki. Buradaki kükürdün artı dört. Bakın benim kükürt iki tarafta, yani ürünlerde iki tane maddenin içinde var. Ama benim işim şununla, değerli değişenle. Bir de astatinler bununla. Değerli değişenlere bakıyoruz. Değerli değişmeyenlerle benim işim yok. Redoks değerli değişenlerle. Başlıyorum şimdi. As artı beşler nereye gitmişler? As artı üçe gitmişler. Tam iki elektron almışlar. Yalnız ufak bir dokunuş istiyor gençler. Bakın As artı üç, As iki diye bulunuyor. Hemen ben de şöyle ona uygun hale getirdim. dört elektron. Kükürt eksi ikiler ne yapmışlar arkadaşlar? Kükürt artı dörde gitmişler. Tam altı elektron vermiş. Taraf tarafa toplayalım. Ne yapıyoruz? Hemen yukarıyı üç ile aşağı iki ile genişletiyoruz. Elektronlar gitsin diye. Burası on iki elektron. E, burası altı yaptı arkadaşlar. Bunun başına üç. Kükürtlerin başına iki. Burası da on iki yaptı. Elektronlar gitti zaten. Şunun başına altı geldi. Bakın kükürt her iki tarafta olduğu için, yani şurada ve şurada olduğu için önce sağdaki kükürtleri halledeceğim. As ikinin başına üç geldi. Sağdaki S artı dördün başına da iki geldi. Şimdi kükürtleri sayalım. iki kükürt burada. dokuz da burada, tam on bir kükürt var. O zaman bunun başına on bir yazıyorsunuz. Şimdi hidrojenleri kontrol edelim. yirmi iki hidrojen burada, on sekiz de burada, kırk girmiş. kırk çıkması için bunun başına yirmi yazıyorsunuz. yirmi çarpı ikiden kırk yapmış oluyor. Devam edelim. Evet, buraya geldiğimizde arkadaşlar klorun yükseltgen basamağı sıfır. Sağ tarafta eksi bir. Ama artı bir olan klor da var. Bakın sodyum artı bir, burada da artı bir. Yani sodyumlarla işim yok. Artı bir, artı bir. Hidrojenler de değişmemiş, oksijenlerle. Bakın klor hem indirgenmiş hem yükseltgenmiş. İki kere yazıyorum o zaman kloru. Bakın klor sıfırlar, klor eksi bire gitmişler. Bir elektron almışlar. Ufak bir dokunuş istiyor gençler. Bakın C L iki diye bulunuyor bu. Hemen ben de ona göre uygun hale getirdim. Bir daha yazıyorum şimdi. Klor sıfırlar, klor artı bire gitmişler. Bir elektron vermişler. Ama C L iki diye bulunuyordu hocam. Tamam, hemen düzelttim. Böyle bu hale geldi. Taraf tarafa toplarsak elektronlar götürüyor. Bakın taraf tarafa toplayınca iki tane C L iki yapıyor. Başına iki. Şu klorların başlarına iki geldi. Şimdi sağ tarafta dört sodyum var. Buraya dört. Girenlerde dört hidrojen var. O zaman bunun başına iki. Tepkimemiz denkleşmiş oldu arkadaşlar.
Geçelim hemen bu soruya. Alüminyum sıfırdan alüminyum artı üçe gitmiş bakın. Bu artı üç bunun tepesinden geliyor. Bakın sülfat kökünü kalıp gibi buraya yapıştırmış. Hiçbir değişiklik yok. O zaman ne kükürde ne oksijene bakıyorum. Onlarla işim yok benim. Hidrojen artı birden hidrojen sıfıra gitmiş. Evet, değerli değişenleri bulduk. Yazıyorum şimdi. Alüminyum sıfırlar alüminyum artı üçe dönüştüler. Tam üç elektron verdiler. Fakat benim alüminyum artı üç A L iki diye bulunuyor. Ufak bir dokunuşla çözülecek hale getirdik. Burası da altı elektron oldu. Hidrojen artılar hidrojen sıfıra gitmişler. Bir elektron almışlar. Fakat hidrojen artılar H iki diye. Burada bakın H iki diye bulunuyor. O zaman burası da iki elektron. Şimdi taraf tarafa toplarken elektronlar gitsin diye yardım edin siz de bana. Burayı bir üç ile genişletsek yetecek. altı elektron, üç, üç. Elektronlar gitti. Alüminyum başına iki geldi. Şuradaki H ikinin başına üç geldi. Bu alüminyuma bir şey olmadı. Buradakinin başına da üç geldi ve tepkimemiz denk hale gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, son iki sorumuz. Şimdi buraya geldik. Kontrol edelim. Arkadaşlar sodyum artı bir, sağda da artı bir, sodyumla işim yok. Kloru kontrol ediyorum. Klorun yükseltgenme basamağı burada arkadaşlar artı beş. Klorun buradaki yükseltgenme basamağı eksi bir. Gençler burası belki e, şeyde tam çıkmıyor olabilir. Şöyle birazcık indireyim. Daha rahat görebiliriz. Evet, bir daha söylüyorum. Klor artı beş almış. Arkadaşlar bu tarafta eksi bir almış sağda. Kükürt artı dört almış. Burada ise artı altı almış. Hadi başlayalım. Klor artı beşler. Klor eksi bire gitmişler. Tam altı elektron almışlar. Kükürt artı dörtler. Kükürt artı altıya gitmişler. Tam iki elektron vermişler. Hemen taraf tarafa topluyoruz arkadaşlar. Ama elektronlar gitsin diye burayı bir üç ile genişletiyorum önce. üç, üç, burası da altı yaptı. Bakın elektronlar gitti. Evet, taraf tarafa topladığımızda kükürtlerin başına üç geldi arkadaşlar. Kükürtlerin başına üç geldi. Şimdi sodyumlar eşit, klorlar eşit. En son hidrojenleri toparlamamız gerekiyor. Sağ tarafta altı hidrojen var. altı hidrojen olması için başına üç yazdınız. Tepkimemiz denkleşti. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik en şiddetli sorumuza. Eğer bu soruyu da kavrarsak bence biz artık bu konuyu halletmiş oluyoruz. Bayağı bir yol kat etmiş olacağız. Evet. Şimdi <clears throat> şöyle bir şey yapayım ben. Şu yukarıdakileri Ee, karıştırmayın arkadaşlar. Aşağısını alacağım bu sefer. Hatta bunun için renk değiştirelim ya hadi. Renk değiştirelim. Yeşille yükseltgen basamaklarını bulalım. Karışmasın. Evet. As dediğimiz bileşiğin yükseltgen basamağı artı üç. Bununki eksi iki. Çapraz yaptım. Azot artı beş. As burada artı beş. Kükürt artı altı. Azot artı dört. Oo gençler, üç tane değerli değişen madde var. Bir tanesi şu. Astatin artı üçler nereye gitmiş? Artı beşe gitmişler. Fakat burası A S iki diye bulunuyor ya. Şimdi iki elektron vermişlerdi. Biz onu A S iki haline getirdik şu şekilde. Yani dört elektron oldu. Kükürt eksi ikiler kükürt artı altıya gitmişler. Tam sekiz elektron. Şöyle yapalım. Fakat S üç diye bulunuyordu. Ufak dokunuşlar yaptık. yirmi dört elektron. Bakın verilenleri buldum. Tam yirmi sekiz elektron verilmiş. Öbür yandan azot artı beşler bir elektron alıp azot artı dörde dönüşmüşler. Bakın kontrol edin. Buradan buraya gelmişim. Bir elektron almış arkadaşlar. Bir elektron aldığı için indirgenme tepkimesi ne yapıyoruz? Taraf tarafa topluyoruz. Alt taraftaki reaksiyonu bir yirmi sekiz ile genişletelim şimdi. yirmi sekiz ile. Çünkü elektronları götürecek. yirmi sekiz burası, yirmi sekiz burası, yirmi sekiz burası. Bakın elektronlar gitti. Evet. A S iki S üç. Bu zaten olduğu gibi burada duruyor. Fakat azotun başına yirmi sekiz geldi arkadaşlar. Buraya yirmi sekiz. Şuradaki asın başına iki geldi. Kükürdün başına üç geldi. Azotun başına yirmi sekiz geldi. En son hidrojenlere bakıyoruz. yirmi sekiz hidrojen girmiş. yirmi sekizde çıkması lazım. altı, altı daha on iki çıkmış. on altıya ihtiyacım var. Başına sekiz yazdım. Tepkimemiz denkleşti. Geçmiş olsun arkadaşlar. Bence bu videoyu bir iki kere izleyin. Çok önemlidir. Bol bol soru örnek çözdüm. Bundan sonraki dersimizde artık, e, sırayla konularımıza devam edeceğiz. Her hafta takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Böyle tık yapın, like yapın, bir şeyler yapın arkadaşlar. Biraz, e, bize de bakmanız gerekiyor. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.